Yarışmalara katılım. Yarışmalara katılım, bilimsel araştırma projelerindeki emek ve çabanın son aşamasıdır. Bu adım, projenizi geniş bir kitle önünde sunma ve bilimsel toplulukla paylaşma fırsatıdır. Bu süreçte dikkate alınması gereken önemli noktalar. Yarışma kurallarını inceleyin. Katılmayı düşündüğünüz yarışmanın kurallarını, başvuru kriterlerini ve teslim tarihlerini dikkatlice inceleyin. Başvuru belgelerinizi hazırlayın. Projeye ilişkin tüm gerekli belgeleri, raporları ve görsel materyalleri yarışma kurallarına uygun şekilde hazırlayın.
Sunumunuzu mükemmelleştirin. Poster ve sözlü sunumunuzu yarışma formatına uygun şekilde mükemmelleştirin. Provanızı yapın ve geri bildirimler alın.
Başvurunuzu gönderin. Tüm belgeleriniz hazır olduğunda, başvurunuzu belirtilen platform üzerinden veya belirtilen şekilde yarışma komitesine gönderin. Jüri ve değerlendirme sürecine hazırlık. Yarışma gününde jüri üyeleri ve diğer katılımcılarla etkileşime hazır olun. Projeniz hakkında sorulan sorulara net ve güvenilir cevaplar hazırlayın. Ağ kurun ve öğrenin. Yarışma süresince diğer katılımcılarla ve jüri üyeleriyle ağ kurun. Diğer projelerden öğrenin ve deneyimlerinizi paylaşın. Sonuçları objektif değerlendirin. Yarışma sonuçlarını kazanmak veya kaybetmekten çok, aldığınız geri bildirimler ve öğrenimler açısından değerlendirin. Başarınızı kutlayın. Yarışma sonuçları ne olursa olsun, projenizi tamamlamış olmanın başarısını kutlayın. Bu süreçte edindiğiniz bilgi ve deneyimlerin değerini bilin. Gelecek projeler için ilham alın. Yarışma sürecinde edindiğiniz deneyimleri gelecek projeleriniz için bir ilham kaynağı olarak kullanın. Yarışmaya katılım sadece projenizin değerlendirilmesi için bir fırsat değil, aynı zamanda bilimsel toplulukla etkileşimde bulunma ve yeni beceriler edinme imkanıdır. Bu süreç, gelecekteki bilimsel kariyeriniz için önemli bir adımdır.